Amelih sormuş. Hocam Firavun gibi Amelek'in de dersten de tersten faydası olacak mı? Yok. Her şey bize tersten fayda diyebiliriz ama burada Amelek kişinin zayıfladığını ima ediyor. Tamam. Kişinin zayıflaması demek çabamda eksikliğim var demek. Ve kişi o koşul içerisindeyken yarı bulanım, bunalımda. Yani hani canım uyumak istiyor, işe gitmek istemiyor, isteksizlik var. Anladın mı? Kanepeye uzanmak istiyorum, beni şimdi rahat bırakın, bir şeyler yapmak istemiyorum. Yani o bunalım evresinde, orada oradaki şey yardımcı olacak şey iyi bir çerçeve. Çok iyi bir çerçeve hem de. Yani o şekilde ve, ve çevre yine. Çevre. Çevre, çerçeve.